Hepinize merhaba arkadaşlar.
Hepinize hoş merhaba arkadaşlar.
Bugün sizlerle birlikte arkadaşım Eymen'in Legolarını tanıtacağız.
Evet.
Bir tanesi Lego değil. Sesinden tanıyın. Sesinden tanısın da.
Evet bunu
İlk önce arkadaşlar o. Dur.
bana yemek ver.
İlk önce bundan başlayalım arkadaşlar. Bu Star Wars. Bir dakika. Star Wars.
Starbucks.
Arkadaşlar ne?
Starbucks.
Star Wars'un arkadaşlar. Star Wars'un gemisi. Güzel böyle. Bunun daha büyüğü de var. Aynı şu modelinin. Tabii o bizde yok. Arkadaşlar böyle uçuyor. Uçurabilirsiniz böyle rops diye. Bu böyle. Sen uç bakalım. Woo. Burada arkadaşlar bunu tablete alıp yapmam lazım. Kamera dönüyor mu? Kamera dönmüyor.
Ben tutayım mı istersen?
Kamera ha olur hemen. Uh-oh. Bir dakika arkadaşlar.
<laughs>
Bir sorunla karşı karşıyayız şu an. Unutmak öyle kolay mısa?
Denemiştim.
Elimizde kaldı. Arkadaşlar biz bu seti size şöyle gösterelim.
Böyle bir karakter.
Minecraft'ın arkadaşlar şu an 2 dakika videoyu durduralım. Biz şunu halledip geliyoruz.
Böyle.
Evet arkadaşlar biraz daha uğraştık ama olmadı.
Bu videoda bir daha yapacağız.
Şöyle bir TNT var. Şöyle küçük. Burada bir tane iskelet var. Cidden kemikleri yok. Burada bir tane Steve var. Bunun kılıcı da var ama bizde yok. Burada bir tane köylü abimiz var. Ha yapıyor.
Ha. Ha.
Burada bir tane... Değil mi? Niye öyle yapıyorsun?
Öyle koku ne?
Korkmana gerek yok.
<laughs>
Şu an yine büyük bir uğraşla oldu ama hallettik. Hemen şunları takalım.
Arkadaşım. Arkadaşım benim dişim çıktı.
<laughs>
Biz de şeye gittik. Bilgi evine.
Evet arkadaşlar bugün gezi vardı.
O da içinde boşak gibiler.
Kanalıma abone oldum. <laughs> Kendi kendime. Burada bir tane lamamız var. Puh.
Bu at benziyor.
Burada da bir tane lamamız var. Puh.
Evde bak.
Biliyorsunuz ki lamalar tükürür böyle. Raps diye. Puh diye. Arkadaşlar. Şöyle yapalım tabletimizi. Diğer oyuncağımız her ne derman Spiderman da der mi ne derman Spiderman.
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 Hermine derman, Spiderman da dermine derman, Spiderman. Bakalım nasıl diyor. Hermine der. Aa hemen bak.
Evet.
Hermine derman, Spiderman da. Aa! Bakın arkadaşlar bu oyuncak böyle oynanır.
Bu ne ya?
Çok iyi değil mi?
İyi.
Hemen bu hızlı dönmeye başladı. Wow! Hadi sen de git bakalım. Ve sıradaki oyuncağımız arkadaşlar bu iki tane, ikisi bir oyuncak bir setten.
Ay baba.
Bu birincisi arkadaşlar böyle bir kötü karakterimiz.
Ninja Kaplumbağa'da bir karakter, güçlü karakter.
Ninja kaplumbağa değil bunlar. Ninja go. Go go.
Ninja Go'da bir karakter.
Aa! Elimden düştü. Bu böyle kuru kemiği var hocam.
Geçen zamanlara.
Kemiği belki gönderir. Göndermiyormuş.
Ay ne? <laughs>
Köpek kemiği Tanju'ya verelim bunu. Hemen bunu Tanju'ya verelim mi?
Tanju. Tanju kim ya?
Kral Şakir'de var ya.
Tanju kim ya?
Tanju.
Tanju.
Kral Şakir'de var ya.
Onu verdim hadi.
Arkadaşlar bu böyle. Karakterin surata bak ya. Dört dörtlük.
Tam da tipe bakın. Bu da kız gibi. Kadın gibi.
Arkadaşlar 3 oyuncak yok 2 oyuncak. Bu böyle arkadaşlar, bu çok güzel.
Robot.
Bunu bana verir misin?
Bu benim Hayır hayır.
Vereceksin. Videodan sonra anlaşalım. Şaka yaptım. Tabii bunu kızgın surat yapalım. Biz bir ninja oyuz.
Evet. Önce arkadaşlar benim Ninja Go da bana vurdu.
Ninjalar sinirli olur.
O videoya bakmayın. Ninja Go exe olacak bence onlar.
Arkadaşlar böyle bir şey var. Kılıcı. Bu elinde de testeresi. Elin kesilir ya. Arkasında iki tane kılıcı, katanası.
Bunu kesin.
Oo, erkek ya.
Öyle biz Galaktik Tayfa gittik ondan bir gibi.
Evet arkadaşlar, Galaktik Tayfa.
O da bir karakter. Ninja
Tayfa Galaktik. Bu macera Galaktik.
bu macera. Biz ajanın aralan rüyaları.
Böyle arkadaşlar bu. Oh. Bir de arkadaşlar böyle bir şey var. Bu dönüyor. Bir dakika şurada döndürmeyi deneyelim.
Hatta Spiderman arkadaşı bu.
Spiderman'in arkadaşı değil. Bunun arkadaşı. Şimdi arkadaşlar size şöyle gösterelim.
Mevlana gibi dönme yöntemleri part 1. Kendinizi kafadan çevirmek için arkadaş bulunuz. Hah, oldu arkadaşlar ama çok uzun dönmedi. Son olarak bu sponsor değil, Ninja. <laughs>
Bir
Şöyle Mirket var. Çok güzel bilgisayarı falan.
Robotarı.
Şöyle laboratuvarı arkadaşlar. Şunu çekelim.
Ben bunu Semel Kırtasiye'de almadım da Tuğba aldım.
Evet, kimse söyle. Arkadaşlar ben biraz bilgisayardan Brawl Stars oynayacağım. Hadi görüşürüz.
<laughs>
Basılmıyor tuşlara.
Bir de bunlar da Remzi ve Şakir. Bunlar da
Burada karakterler olarak Necati, Remzi,
Necati, Kadriye ve Mirket,
evet bir de Mirket burada. Arkadaşlar son olarak bu sürpriz Akedo.
Akedo. Hatta şöyle Necati ile demiştim. Al, ay, laf, ay.
Aa dur, ver bir şey diyeceğim. Şu hayatta dur.
<laughs> Ha, bu bitti artık.
Ha arkadaşlar çok güzel oluyor.
Bu bitti artık arkadaşlar.
Bakın. Şurada gördüğünüz gibi Akedo'muz. Burada da Necati'miz. Görüyorsunuz.
Ne oluyor lan?
Raps diye bir yapıştırıyor. Arkadaşlar bir de şunun şöyle bir özelliği var. Rakibini de alırsanız şu şuradan çıkıyor şöyle. Şurada bir nokta var, görüyor musun? Oraya vurduğu anda kendisi şöyle bir şekil alıyor.
Ne oldu?
Ve bu geri takılabiliyor. Sonra bunu da alıp şöyle yapıp bu. Şöyle oynamaya devam edebiliyorsunuz. Ama Necati'ye çok fena vuruyor. Duru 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 duru. Aa bak. Wops. Şlops. Bup. Akedo. Evet arkadaşlar. Bu videomuzun sonuna geldik. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Bye
Bye bye.
bye.
Abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Sizi sevmiyoruz. Gidin.
<laughs>